Sodyum bikarbonat tuzu için verilen yargılardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Üçüncü ile başlayalım. Kabartma tozu olarak kullanılan bazik bir tuzdur. Doğrudur. Bazikliğini açıklayalım. Sodyum bikarbonat tuzu sodyum iyonu ile bikarbonat iyonundan meydana gelir. Sodyum iyonu kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksitten, bikarbonat iyonu da zayıf bir asit olan karbonik asitten gelir. Baz kuvvetli, asit zayıf olduğu için tepkime sonucu oluşan tuz bazik tuz olur. Tuzumuz bazik bir tuzdur. Kabartma tozu olarak kullanımını da kısaca açıklayalım. Sodyum karbonat kek gibi gıdalara katıldığında ısınma sırasında, pişme sırasında kimyasal tepkimeye girer. Buradan çıkan karbondioksit gazı sayesinde kek kabarır. Bu şekilde bir tepkime gerçekleşir. Yangın söndürücülerde de kullanılır sodyum bikarbonat tuzu. Antiasit özelliği de vardır. Bazik tuz olduğu için zayıf baz, tabii kuvvetli bir baz değil. Antiasit olarak da mide için kullanılabilir. Bütün öncüller doğrudur. E seçeneği doğru cevaptır. Sodyum karbonat ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Sodyum karbonat bileşiğinin formülü bu şekildedir. Na2CO3. O yüzden formülü yanlış verilmiş. Burada verilen sodyum bikarbonattır. Bu yemek sodasıdır. Burada verilen sodyum bikarbonat yemek sodası. Bize çamaşır sodası olan sodyum karbonat soruluyor. Çamaşır sodası yaygın adıdır. Doğru. Bu yemek sodasıdır. Keklere kabartma amaçlı katılır. Cam yapımında da kullanılır sodyum karbonat. Bu da doğrudur. Şöyle ki cam yapımındaki ana bileşenlerden biri kuvars CO2, diğeri de sodadır. O yüzden 1 ve 2 doğrudur. C seçeneği doğru cevaptır. Zayıf asit olan karbonik asit ile kuvvetli baz olan sodyum hidroksitin sulu çözeltileri karıştırılıyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci öncülde tepkime denklemi verilmiş. Tepkime denklemi doğrudur. Asitin tesir değerliği 2'dir, yani 2 tane H içerir. Bazın tesir değerliği OH bir tane olduğu için 2 ile çarpmamız gerekiyor. Denklem doğru, tuzun formülü de doğru olarak verilmiş. Oluşan tuzun sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. Bu da doğru. Çünkü kuvvetli bazda zayıf asit tepkimeye giriyor. Her ikisi kuvvetli olsaydı nötr tuz oluşurdu. Baz kuvvetli olduğu için tuz da bazik özellik gösterir. Üçüncüsü 2 mol sodyum hidroksit ve 1 mol karbonik asit artansız tepkime verir denilmiş.
Burada asitin zayıf olmasının veya bazın zayıf olmasının bir önemi yok. Çünkü asitler zayıf da olsalar tesir değerine göre bazlarla tepkimeye girerler. Tesir değerli 2 olduğu için 2 mol bazla girecektir tepkimeye 1 molü karbonik asitin, yani oran 2 mole 1 moldür. O yüzden 3. öncül de doğrudur. Zayıf asitlerin sadece suda az iyonlaştıklarını biliyoruz ama tepkimeye girme anlamında bazlarla kuvvetlerden bir farkı yoktur. Aşağıda kimyasal formülü verilen tuzlardan hangisinin yaygın adı yanlış verilmiştir? B seçeneği yanlıştır. Kalsiyum karbonat bileşiğinin yaygın adı kireç taşıdır. Alçı taşı kalsiyum sülfat bileşiğinin yaygın adıdır. O yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıda özellikleri verilen tuz aşağıdakilerden hangisidir? Verilen özellikler sodyum karbonata aittir. Diğer adıyla çamaşır sodası. Çamaşır sodası temizlik amaçlı deterjanlara katılır. Sert suların yumuşatılmasında şöyle kullanılır. Suyu sert yapan iyonlar kalsiyum, magnezyum iyonlarıdır daha çok. Bu şekilde sert suda kalsiyum, magnezyum iyonu içeren suya çamaşır sodasını kattığımızda yapısındaki karbonat iyonları kalsiyumla birleşerek kalsiyumu kireç taşı şeklinde çöktürür. Bu da suda çözünmediği için sudan giderilmiş olur. Yani suyun yumuşatılması gerçekleşir bu işlemle. O yüzden bu da doğrudur. Cam üretiminde de kuvarsla beraber kullanılır. Kuvars ve sodyum karbonat karışımı eritildiğinde basit cam elde edilir. Yani bütün hepsi sodyum karbonatla ilgilidir. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda bazı iyonlar arasında oluşan bileşikler 1, 2, 3, 4 ve 5 ile gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Öncelikle bileşikleri yazalım. 1 HCl, ikinci bileşiğe bakalım. Kalsiyum karbonat, üçüncü bileşik nitrik asit, dördüncü bileşik sodyum klorür, beşinci ise sodyum hidroksittir. Önce yanlış olan seçeneği açıklayalım. Yanlış olan D seçeneğidir. Birinci bileşik kezzap, üçüncü bileşik tuz ruhu olarak adlandırılır denilmiş. Tam tersi olmalı. Tuz ruhu birinci bileşiktir. Yani HCl, kezzap üçüncü bileşiktir. O yüzden yanlış olan budur. Diğerlerine bakalım. A'da 1 ve 5. bileşiklerin sulu çözeltileri karıştırıldığında dördüncü bileşik elde edilir deniliyor. 1 HCl, 5 de sodyum hidroksit karıştırırsak NaCl yani dördüncü elde ederiz. Doğrudur. İkinci bileşik kireç taşı olarak adlandırılan bir tuzdur. Kalsiyum karbonat kireç taşıdır. Doğru. Üçüncü bileşiğin oda koşullarındaki sulu çözeltisinin pH'i 7'den küçüktür. Kezzap da 7'den küçük olması gerekir asidik olduğu için. Doğrudur.
İkinci bileşik mermer, tebeşir ve boya malzemelerin üretiminde kullanılır. Doğru, kireç taşı bu malzemelerde yapılarında vardır. Doğru cevap D seçeneğidir. Kaplardaki sulu çözeltilerin her ikisinde de verilen taneciklerden hangileri bulunmaz diye soruluyor. Sulu çözelti olduğu için su molekülleri her ikisinde de vardır. Yine sulu çözelti olduğu için asit de olsalar, baz da olsalar ikisi de hidrojen ve hidroksit içerirler. Birincisi asittir. Onu görüyoruz. Karınca asidi, formik asit. Diğeri de bazdır. Kalsiyum oksit çünkü bazik bir oksittir. Suyla tepkimeye girdiğinde kalsiyum ve hidroksite dönüşür. Bu şekildedir tepkimesi. Bazik oksit olduğu için. Bu zaten asit. Onun da HCOO ve H olarak ayrıldığını biliyoruz suda. Zayıf asit olduğuna göre. Kalsiyum sadece ikinci çözeltide bulunur. Birincide bulunmaz. Yani her ikisinde bulunan bir iyon değildir kalsiyum. Bize her ikisinde bulunmayan soruluyor. O da sadece kalsiyumdur. Yani dördüncüsü. Diğerleri hepsinde vardır. Asit bazlarda HOH hepsinde olur. Sadece asitte H sayısı OH sayısından fazladır. Bazda da OH sayısı H sayısından fazladır. Ama vardır her ikisinde de. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde bazı asit ve bazların sulu çözeltilerinin tepkimeye girmesiyle oluşan tuzun formülü yanlış verilmiştir? Yanlış verilen D seçeneğidir. Çünkü burada hidrojen ve hidroksit suyu oluştururken -1 olan klorla +2 olan magnezyum MgCl2 tuzunu oluşturur. Çünkü OH 2 tane zaten buradan da görebiliriz. 2 tane hidroksit -2 demektir. Mg +2 olmalıdır. Klor da hidrojenden dolayı -1 olduğunu bilebiliriz. Tuzun formülü MgCl değil MgCl2 olmalıdır. Yukarıda verilen maddelerden hangilerinin sulu çözeltisi bazik karakterlidir? Kostik ya sodyum hidroksit ya da potasyum hidroksittir ve baziktir. Çamaşır suyu sodyum hipoklorit. O da baziktir. Şöyle ki sodyum hipoklorit kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksitle zayıf asit olan hipokloröz asitinden meydana gelir. Yani bazı kuvvetlidir ama meydana getiren asit zayıftır. Bu yüzden zaten bazik bir tuzdur. Çözeltisi de bazik özellik gösterir. Sirke ise bir asittir. O yüzden bazik karakterli olamaz. Sirke asidi asetik asittir. Formülü bu şekilde. O yüzden onu alamayız. 1 ve 2 doğrudur. C seçeneği doğru cevaptır. Oda sıcaklığında pH değeri 13 olan bir çözelti ile ilgili hangi yargıların doğru olduğu soruluyor. pH 13 ise 7'den büyüktür. Demek ki bazik bir çözelti olmalıdır. Buna göre HCOH çözeltisiyle nötrleşme tepkimesi verir. Bu karınca asidi yani formik asit, asitle baz nötrleşme tepkimesi verebilir. Doğrudur. İkincisi çinko ve alüminyum gibi amfoter metallerle tepkime vererek hidrojen gazı oluşturabilir deniliyor.
Oluşturabilir deniliyor çünkü baz ama kuvvetli olma şartı var. Eğer kuvvetli bazsa bunu yapabilir. O yüzden kesin oluşturur diyemiyoruz. Zayıf bazsa yapamaz çünkü bu tepkimeyi. Üçüncüsü, kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye dönüştürür. Bazik olduğu için elbette bu da doğrudur. E seçeneği doğru cevaptır. Aşağıda günlük hayatta yaygın olarak kullanılan bazı maddeler verilmiştir. Buna göre tablodaki numaralandırılmış bu maddelerden hangisinin yaygın adı yanlıştır diye soruluyor. Üçüncüsünün yaygın adı yanlış verilmiştir. Potasyum hidroksit bileşiğinin yaygın adı potas kostiktir. Güherçilenin formülü ise doğrusu potasyum nitrat tuzudur. O yüzden üçüncüsü yanlış verilmiştir. Halk arasında kezzap olarak bilinen kimyasal madde ile ilgili hangi yargıların doğru olduğu soruluyor. Kezzap nitrik asit bileşiğinin yaygın adıdır. Buna göre birinci öncülde yapısında 3 cins element atom vardır deniliyor. Doğru. Hidrojen, azot ve oksijen olmak üzere 3 cinstir. Gübre ve patlayıcı yapımında kullanılan nitrik asit. Bu da doğru. Yapısındaki nitrattan dolayı patlayıcı yapımında kullanılır. Aynı zamanda azot kaynağı olduğu için gübre elementi içerir. Çünkü gübrelerin genel olarak azot, fosfor, potasyum elementlerinden birini veya birkaçını içermesi beklenir. Üçüncüsü, oda sıcaklığında yarı soy metallerle tepkime verir. Bu da doğrudur. Yarı soy metaller dediğimiz gümüş, civa ve bakır asitlerden sadece nitrik ve sülfürik tepkimeye girebilirler. Başka asitlerle tepkimeye girmezler. Tepkime sonucunda da nitrik asitte derişikse NO2, seyreltikse NO gazı, sülfürik asit sadece derişikken tepkime verir. Oradan da CO2 gazı açığa çıkarırlar. O yüzden bu bilgi de doğrudur. Bu metaller zaten başka asitlerle tepkimeye girmezler. E seçeneği doğru cevaptır.